Merhaba değerli izleyiciler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ocak ayının ilk on beş günü boyunca genel hava durumunu paylaşacağım ve on beşe on dokuz Ocak arasında beklenen bir salınım ihtimalini değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi beş Ocak'ta bir soğuk hava dalgası etkili olmuştu. Ancak şu anda bu hava yüksek basınca dönüştü ve bu durum on bir Ocak'a kadar devam edecek gibi görünüyor. Yüksek basınç nedeniyle Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun alçak kesimleri ve Karadeniz kıyılarında sıcaklıklar hissedilir derecede artacak. Örneğin İstanbul'da on yedi on sekiz derece, Samsun ve Trabzon'da ise yirmi dereceyi aşabilir. Ancak geceleri İç Anadolu, Doğu Anadolu, Marmara ve Karadeniz'in bazı bölgelerinde ciddi don olayları görülebilir. Özellikle sabah ile akşam arasındaki sıcaklık farkı oldukça büyük olacak. Erzurum, Kars ve Ardahan gibi bölgelerde sıcaklık on derece civarında kalmaya devam edecek. on iki Ocak'tan itibaren modellerde kuzeyden bir soğuk hava dalgası ihtimali görünüyor. Ancak bu dalga henüz net değil. Asıl dikkate değer tarihler on dokuz yirmi iki Ocak olarak öne çıkıyor. Üst atmosferdeki değişimler ve kutup girdabındaki olası hareketler de kış koşullarını şekillendirebilir. Gelişmeleri canlı yayınlarda sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.